NURETTİN GÜR OZANOĞLU Karacaoğlan Gibi şiirinde şöyle sesleniyor. Söyle hele komşu hanım, neyin var? Yüzünden dökülen kar gibi gibi. Bak maşallah aslan gibi beyin var. Sevip sarmış seni yar gibi gibi. Eve gelmiyorsa bu senin hatan. Var mı senin gibi kaşını çatan? Günahını alma, insaf et, utan, kızarsın yüzlerin nar gibi gibi. Ancak yürek yaşar kanla damarla. Sevgi sıfır sizde, nefret tomarla. Gönül kazanılmaz hiçbir kumarla, sallama adamı zar gibi gibi. Yüz yüze gel, için için erime. Şüphe girdabına dalıp çürüme. Aç gözünü, karanlıkta yürüme. Göresin önünü far gibi gibi. İyice araştır, zannedip zanma. Her yalana bakıp sakın inanma. Ozanoğlu der ki, boşa, boşa kıskanma. Onun gönlü sende var gibi gibi. Ozanoğlu der ki, boşa kıskanma. Onun gönlü sende var gibi gibi.